Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet evine giriyorum. Bu ev pet evi. Petlerim var bunun içinde. Petler neredesiniz? Bakalım burada görünmüyorlar. Bir tane petimi alayım. Çok fazla petim yok. Bakalım arkadaşlar hangisini alayım? Felix mi, Oji mi, Necat mı? Hujin'iz. Hujin'cim evin nasıl? Şimdi evimi size gösteriyorum. Hujin biraz hasta olmuş arkadaşlar sanırım. Arkadaşlar böyle bir tane benim evimde olan abidik gubidik bir şey var. Adını bilmiyorum. Böyle bir tane balon var. Arkadaşlar böyle bir şey var benim evde de. Garip bir şey. 3 tane yatağı var. Senin yatağın hangisiydi? Benim yatağım buydu. O uzay gemisine benzeyen o da. O zaman sen uyu. Tamam, uyuyorum. Rengin yeşil seçmişler. Böyle mama kapları falan var arkadaş. Böyle bende de garip bir tane halı var ama içine çöküyor. Böyle bir tane banyoları var. Tek. Bunda ne varmış? Aa, nam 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 içecek. Çok garip içiyor. Evet arkadaşlar, petlerimin ev turu da bu kadar. Çok garip. Kaç kişi beğenmiş petlerimin evini? 6 kişi. 0. Hiç kimse ziyaret etmiş. Ama petin evi. Arkadaşlar petlerimin evi de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Oyunu oynayın. Çocuk kalın. Hoşça kalın.